Sayın seyirciler, Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde düzenlenen toplu hipnoz seansı tam bir şova dönüştü. Hipnozla uyutulan öğrenciler yüzlerce kişinin önünde derin bir uykuya daldı. Şaşırtıcı görüntüler tam da bu uyku sırasında ortaya çıktı.
Öğrenciler sahnede, kimi yatıyor, kimi ayakta. Bir tiyatro provası değil bu. Sahnedeki öğrenciler çok derin bir uykuda. Erzurum'da Atatürk Üniversitesi Kazım Karabekir Fakültesi Kariyer Topluluğu'nun düzenlediği seminer toplu hipnoz seansına dönüştü. Kişisel gelişim uzmanı Kadir Demirbuken öğrencilere sınavlar için hipnoz konulu seminer verdi. İnsanın düşünce gücüyle her şey yapabileceğini söyleyen Demirbuken sahnede kırdığı bardağı yedi. Seansın en ilgi çekici bölümü hipnozdaki öğrencilerle gerçekleştirildi. Uyuyan öğrenciler Demirbüken'in telkinleriyle şaşırtıcı bir şovun parçası oldu. İki sandalye arasına yerleştirilen ve çok güçlü olduğu telkin edilen bu genç gibi.
3, çok daha güçlüsün. 2, çok daha güçlüsün. 1, çok daha güçlüsün.
Seminerin küçük katılımcısı hipnoz seansının maskotu haline geldi. Hipnozun etkisinden kurtulamayan küçük çocuk gösteri sırasında uyuyakaldı. Demirbuken gençlerin bir bölümünde farklı teknikler kullandı. Seminerin sonuna doğru sahnede 30'a yakın uyuyan genç vardı. Uykuları öyle derindi ki her komuta itirazsız itaat etti gençler. Bu genç küçük bir darbeyle aşağıdaki 4 gencin kollarına düştü ve tabii uyanmadı. Salondakiler de toplu olarak katıldılar seansa. Toplu seansın amacı gençlerin ders çalışma motivasyonlarını yükseltmekti.
Motivasyonumu artırmak istiyorum. Kendime daha çok güvenmek istiyorum.
Hipnozla kendinden geçen öğrenciler yine Demirbuken tarafından uyandırıldı. Her şeyden habersiz derin uykularından uyananlar şaşkınlıklarıyla diğer öğrencileri gülümsetti.